Çok eğlendik ya. Evet.
Pelin'e rapor veriyor.
Vallahi hem denizde hem karadaydık. Ay yok canım. Tekneyle değil uçakla döndük.
Ya ver biraz da ben konuşayım. Sen babamla ilgilen.
Üf ya dur bir dakika. Ay kim olacak Bülent?
Ya öf!
Ya üf!
Bir şey söyleyeceğim. Bir ver. Bir tek şey.
Bu konuşturmayacak bizi. Yarın ararım.
Ya.
Hadi öptüm. İyi geceler.
Ya öf. Öf abla aşk olsun.
Baba görüyorsun değil mi? Baba neyin var senin?
Ne gibi?
Bütün tatil hep seni gözledim. Gözlerimiz karşılaşınca yüzün gülüyordu ancak.
Hadi canım.
Vallahi. Onun dışında hep düşünceliydin. Şimdi de öylesin işte.
O senin hüsnü kuruntun.
Tatil bitti ya, sorun çıkartmaya başlar yine.
Ne var hadi söyle, neye sıkılıyor canın?
Yorgunum taklım. Başka bir şey yok. Tatilde yordunuz beni. Yarın işe gidip dinleneceğim. Yatarken kapıyı kapatmayı unutma.
Biraz oturacağım balkonda. Boğaz'ı özlemişim. Baksana yine ışıl ışıl.
Oh, gece sefası mı yapacağız?
Şu boğazın güzelliği hiçbir yerde yok.
Biri mi geldi?
Sarkma, Beşir çöp atıp dönmüştür.
Eve dönmek güzel.
Gerçekten öyle. Yaşlanıyorum galiba. <laughs>
Hamur mayalayayım bari. Sabah poğaça yaparız çocuklara.
Kolay gelsin.
Akşam şerifler hayırlı olsun.
Hı.
Eh, biraz daha gecikseydiniz sabah şerifler hayırlı olacaktı. Nerede kaldınız?
Film uzunmuş, ne yapalım? Bitmek bilmedi bir türlü.
Dublaj da edilmemiş üstüne, yazılar da bile zirt bir geceydi, okuyamadım. <laughs> Sinir oldum vallahi. Nesrin anlatmasaydı hiçbir şey anlamayacaktım. Bak şimdi bir adam vardı. Ha böyle bir suratsız bir suratsız. Aynı ha bu uşak gibi.
Allah Allah, bırak şimdi film anlatmayı. Adnan Beyler döndü.
Aa, ne zaman?
Oldu biraz.
Eyvah, beni sordular mı?
Hı.
Yorgunlardı. Hepsi çıktı yattı.
Aman iyi.
Hem de çok iyi. Geldiklerine göre artık ha bu nişan düğün işini bir konuşalım. Bakalım ne diyecek.
Hah, o dediğini dedi. Siz verin kararınızı, tarih belirleyin, adamı zırt pırt rahatsız etmeyin.
Ova tanışmadan olur mu? Büyük çiğnenmez. Biz öyle terbiye gördük. Sen bir randevu ayarla da ben bir konuşayım bakayım.
Tamam tamam. Hadi geç oldu artık.
Biliyorum ve gidiyorum. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler.
Sağda iyi geceler somurtuk delikanlı. Oy güldürdüm onu. <laughs>
Hadi ben seni geçireyim hadi.
Zıpır zıpır. Bakma sen buna.
Bakmıyorum zaten. Hadi ben de yatıyorum artık. İyi geceler.
Güle güle yavrum, iyi geceler evladım.
İyi geceler oğlum.
Hadi serin oldu artık, girin içeri.
Bir ay kökte, bir ay yerde. Hangisine bakacağımı şaşırdım vallahi. Yerdeki daha güzel. Hiç tarılmasın kökteki. Vay Adnan Bey.
<laughs> Rıza Kaptan.
Hoş geldiniz ya. Nerelerdesiniz? Gözlerimiz yollarda kaldı ya.
Şşt, sus, sululuk etme.
Ona ne oluyorsa.
Ha o bizim işi konuşsak ya.
Rıza sus.
Tamam konuşuruz.
Allah rahatlık versin. Şansa bak. Onlar oradayken bir öpücük de alamam yanaktan.
Aa, git be deli. Hadi, hadi yürü.
Hadi biz de girelim artık. Geç oldu, yatın artık.
Yarın sabah kimse eylemesin beni. Öğlene kadar uyuyacağım.
<laughs> Ben de yarın Matmazel'e gideceğim baba.
Aa ben de.
Hani uyuyacaktın?
Bir tek matmazel için feda ederim uykumu.
Çok mu özledin?
Çok.
Tembih ettim bizimkilere, söylemeyecekler geldiğimizi. Sürpriz yapacağım.
Ne sevinir.
Bence de.
Hadi iyi geceler taklım.
İyi geceler.
Beni almadan gitme.
Tamam.
Uyuyakalırsam uyandır.
Ya tamam hadi. Aa.